Merhaba arkadaşlar. Şimdi de ticaret hukukunun kıymetli evrak konusundayız. Ki kıymetli evrakta karşımıza gelen en önemli konulardan bir tanesi kambiyo senetleridir. Kambiyo senetleri açısından aşağıdakilerden hangisi doğru değildir şeklinde sorumuz. Biliyorsunuz kambiyo senetleri poliçe, bono ve çek olarak düzenlenir ki burada da B şıkkının doğru olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda poliçe ve bono hamiline yazılı olamaz. Sadece çek hamiline yazılı olabilir. Zaten bononun diğer ismi bono olarak da geçmez, emre muharrer senet olarak geçer. Ki poliçede mutlaka bir kişinin adının ve onun emrine düzenlenmesinden kaynaklı olarak hamiline yazılamaz. Sadece çekler hamiline yazılı olabilir. Otomatikman Denizli şıkkının da doğru olduğunu görüyoruz. C şıkkına baktığımız zaman kambiyo senetleri kanunen emre yazılı senetlerdir ifadesi yer almış. Evet, normalde kanunen emre yazılı senetlerdir arkadaşlar. Fakat buradan da cevabı ortaya çıkıyor zaten şıkları yedikten sonra. Edirne şıkkı evet kanunen emre yazılı senetlerdir. Fakat kambiyo senetleri nama yazılı olamaz ifadesi yanlıştır. Çünkü hemen hemen bütün senetler nama yazılı düzenlenir arkadaşlar. Bakın bunu hiç unutmayın. Hemen hemen. Çünkü nama yazılı senetler devri zor fakat garanti amacıyla düzenlendiğinden dolayı isterseniz poliçeyi, bonoyu hatta çeki bile nama düzenleyebilirsiniz. Teşekkür ederiz.